Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Allah'ım iyilik versin. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar haşlama yapacağım. Haşlamam için şöyle boyun eti kullanacağım, kemikli. Şöyle birazca ben fazlaca yapacağım. Etim var arkadaşlar. Şöyle bir adet soğanım var, üç diş sarımsak. E, tane karabiberim kalmamış benim. Şöyle toz atacağım biraz. iki adet defne yaprağım var. Çok az da şöyle iki yemek kaşığı kadar sıvı yağına ihtiyacım var. Şöyle tenceremi koydum ocağıma. Önce bir etimi mühürleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bu arada etimi yıkadım arkadaşlar. Suda beklettim ki kanı suya çıksın diye. Daha önceden yıkamış olduğum etlerimi. Isınmış olan yağımın üzerine alacağım şimdi. Şöyle bir güzel mühürleyeceğim arkadaşlar. Şimdi mühürlemiş olduğum etimin üzerine arkadaşlar şöyle bir tane soğan koyacağım. üç diş sarımsak. Şöyle iki tane defne yaprağı.
Dediğim gibi tane karabiberim kalmamış. Ee, o olmadığı için çok bir çay kaşığı kadar toz karabiber ekledim. Şimdi kaynamış su. Çaydanlıkta kaynattım. Şöyle üzerine kadar. Siz düdüklüde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben düdüklüyü tercih etmedim. Ee, çabuk pişirdiği için e, bence lezzetinde farklılık oluyor. Tenceremizde pişirdiğimizde daha lezzetli olacaktır haşlamamız. O yüzden ben düdüklü kullanmadım arkadaşlar. Siz isteğinize bağlı, istediğiniz gibi. Ama tencerede pişirdiğimde böyle ilikleri daha güzel çıkacaktır. Şimdi kaynayınca şöyle köpüklerini alacağım arkadaşlar ki berrak suyu olsun diye. Evet arkadaşlar. Et kaynamaya başladı. Dediğim gibi kaynadıkça üzerine köpükleri çıkacaktır. Şöyle kaşık yardımıyla bir güzel temizleyelim. Evet arkadaşlar. Ee, bir üç saat falan e, kaynattım arkadaşlar. Şöyle etin piştiğini çatalınızı batırdığınızda belli olur. Göründüğü gibi yumuşacık. Şimdi burada şöyle bir yemek kaşığı tereyağını kavuracağım arkadaşlar. Şöyle havuçlarımı bir soteleyeceğim. Böyle havuçlarımızın rengi daha güzel olacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi bir yemek kaşığı tereyağı.
Şimdi bir yemek kaşığı kadar unumu ilave ettim. Unu da kokusu çıkana kadar kavuracağım arkadaşlar. Şimdi kavurmuş olduğum havuçlarımı şöyle üç adet de patates doğradım arkadaşlar. Onu da aldım haşlamamın içine. Şimdi patateslerim yumuşayana kadar tekrardan kaynatacağım. Çok güzel pişti arkadaşlar. Bir üç saat, üç buçuk saat kaynattım. Ee, hiç tuz atmamıştık. Şimdi son aşamada da tuzunu ilave ettim. Etimiz sertleşmesin diye tuz atmamıştım. Göründüğü gibi çok güzel rengi oldu suyu. Karabiber de tekrar yerken ekleyebiliriz. İsterseniz kırmızı biber de ekleyebilirdiniz. Bu şekilde arkadaşlar bir beş dakika daha kaynattıktan sonra patatesler yumuşadıktan sonra söndüreceğim altını artık. Evet arkadaşlar, et haşlamamı tabağıma koydum arkadaşlar. Göründüğü gibi bence güzel oldu. Ee, şimdiden yapanlara afiyet olsun arkadaşlar. Dediğim gibi karabiber, e, tuz da tekrar yerken ekleyebiliriz. Bu şekilde şimdiden yapanlara afiyet olsun arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.